Oyun kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tamer Yeşildağ. Farklı bir video ile karşınızdayım. Umuyorum beğenirsiniz. Ara ara bu tip sohbet, muhabbet videoları çekmek istiyorum. Microsoft Activision Blizzard'ı 68.7 milyar dolara satın aldı. Tam 68.7 milyar dolar. Yanlış duymadınız. İnanılmaz büyük bir rakam. Bunun ne kadar büyük olduğunu kafamızda canlandırmamız, tahayyül etmemiz için isterseniz daha önceki satın almalardan başlayalım. Ve Xbox playstation rekabetine kadar neler olacak, bizi neler bekliyor, hepsi üzerine biraz konuşalım istiyorum. Umuyorum siz de yorumlarda bana katılırsınız. İlk olarak Microsoft arkadaşlar, piyasa değeri 2.3 trilyon dolar olan devasa büyük bir şirket. Xbox bunun küçük bir markası diyebiliriz. Çünkü asıl tarafı Windows gibi çok büyük bir yazılım oluşturmakta ama 3-4 yıldır Microsoft oyun tarafına çok büyük yatırımlar yapıyor. Minecraft yani Mojang oyun stüdyosunu aldıklarında 2,5 milyar dolar vermişlerdi. Bu o zaman çok büyük haberdi. Daha sonra ZeniMax Media'yı aldılar. Bethesda, Arkane, ID Software gibi oyun stüdyolarını da içinde barındıran bu şirkete tam 7,5 milyar dolar verdiler. Artık daha ne yapacaklar derken sonunda Activision'ı satın aldılar arkadaşlar. Activision'ın piyasa değerine baktım. Yani daha doğrusu Activision Blizzard. Activision'la Blizzard'da daha geçtiğimiz senelerde birleşmişti. Piyasa değeri 65 milyar dolar. İnanılmaz büyük bir rakam. Tabii ki bunu paranız olsa da satın alamıyorsunuz. Çünkü önce satılık olması gerekiyor. Microsoft'ta kapalı kapılar ardında toplantılar yapılmış ve bunu satın almışlar. Zaten biraz problemli bir şirketti. Bunun üzerine de konuşacağız ama isterseniz bir karşılaştırma yapalım ya, rakamın ne kadar büyük olduğunu anlayabilmemiz için. Şimdi elinde Need for Speed, FIFA ve birçok spor oyununu bulunduran Electronic Arts arkadaşlar, EA'in piyasa değeri 40 milyar dolar. Take-Two'nun elinde GTA gibi büyük bir seri olan Take-Two'nun arkadaşlar piyasa değeri 20 milyar dolar. Far Cry, Assassin's Creed, The Crew gibi oyun serilerini elinde bulunduran Ubisoft'un piyasa değeri ise tam 7 milyar dolar. Yani bu ne demek oluyor? Düz bir şekilde hesaplarsak EA, Take-Two, Ubisoft eşittir Activision Blizzard arkadaşlar. Siz mesela Activision Blizzard'ı mı alırdınız, diğer 3 firmayı mı satın alırdınız demeden önce isterseniz Activision Blizzard'ın içinde neler var? Bu adamlar bu parayı verip neyi satın aldılar onu konuşalım isterseniz. İlk olarak Call of Duty serisini satın aldılar. Zaten Call of Duty'yi hepimiz biliyoruz. Her sene çıkan, milyonlarca satan, düzgün bir para kazandıran büyük bir oyun. Tabii ki bunu sadece satın almış olmuyorlar. Oyun stüdyolarını da satın almış oluyorlar. Aynı zamanda Infinity Ward, Sledgehammer, Raven, Treyarch gibi zaten birçok oyun firmasını biliyoruz. Yani know-how, bir tecrübe de satın almış oluyorlar. İsterseler farklı oyunda yaptırabilirler. Bu oyun stüdyolarını arkadaşlar. Diğer taraftan King diye büyük bir mobil oyun firması var. Yıllık cirosu 1 milyar dolara yaklaşmakta olduğu söyleniyor.
Çok büyük bir firma arkadaşlar. Gelecek tabii ki mobil oyunlar tarafında diyebiliriz birçok açıdan. Çünkü hepimizin elinde cep telefonları var ve çoğunluk mobil oyun rahatlıkla oynayabiliyor ve bu tarafa para yatırıyor arkadaşlar. Ayrıca Diablo, Hearthstone, Overwatch ve World of Warcraft gibi büyük markaları da elinde bulunduruyor Activision Blizzard. Ama tabii ki bu firma elinde bu kadar güzelliklerle gelmiyor. Aynı zamanda aylardır süren taciz davalarıyla da gündeme geldi ve piyasa değeri bayağı düştü. 7 haftadır Blizzard çalışanları grev yapıyorlar arkadaşlar. Tacizcilerin bir şekilde yargılanması ve adaletin yerine gelmesi için ve 1000'den fazla Activision Blizzard çalışanı da CEO Bobby Kotick ayrılması yönünde imza verdi. Yani içi karışık bir firma. Peki bu CEO duracak mı, gidecek mi? 2023 30 Haziran'ına kadar tam satın alma gerçekleşene kadar arkadaşlar Bobby Kotick yerinde duracak. Ondan sonra Xbox markasının altına gireceği için tabii ki Xbox'ın CEO'su arkadaşlar Phil Spencer devam edecek ve Bobby Kotick de ayrılmış olacak. Yani 2023 yılına kadar pek büyük bir şey beklememek lazım. Zaten ZeniMax'ı da satın aldıklarında Bethesda oyunları, halihazırda yapılan Bethesda oyunları ki şu anda ekranda da görüyorsunuz Deathloop arkadaşlar Sony'nin playstation oyun konsoluna da çıktı. Peki gelecekte ne olacak? Olacakları konuşalım. Bir de benim tahminlerimi isterseniz size söyleyeyim. Şimdi 2023'e kadar herhangi bir şey olmayacaktır. Her şey olduğu gibi devam edecektir. Ama eski Call of Duty oyunlarının Xbox Game Pass'e geleceğini ben kesinlikle düşünüyorum. Yeni oyunların da 2023 sonrası çıkar çıkmaz Xbox Game Pass'e, Xbox tarafına ve bilgisayar tarafına çıkacağını düşünüyorum. Diğer taraftan World of Warcraft ne yazık ki batmakta olan bir marka, oyuncularını gün geçtikçe kaybetmekte olan bir marka. Yenilik getirilmesi lazım. Oyuncuları da bunu savunuyor. Ben hiç hayatımda oynamadım fakat oynayan arkadaşlarım var. Onlardan duyduğumu söylüyorum. Umuyorum o markayı da canlandıracaklardır ama ben aylık ücret almayacaklarını düşünmüyorum. Çünkü onun zaten para kazandıran tek o tarafı. Yani Game Pass'e ekleyeceklerini hiçbir şekilde düşünmüyorum. Diğer taraftan da Call of Duty oyunlarının playstation tarafına da kesinlikle çıkacağını ve çıkmaya devam edeceğini tahmin ediyorum. Ama daha önceki oyunlardan da gördüğümüz gibi yeni çıkan Xbox Studio oyunları, yani Xbox Game Stüdyolarına bağlı bütün firmaların oyunları çıkar çıkmaz ilk günden Game Pass'e ekleniyor. Ve tahminimi söyleyeceğim. Bakın buna çok şaşıracaksınız. Ben Game Pass'in bir şekilde PlayStation'a da ekleneceğini düşünüyorum ve buradaki tek engelin Sony tarafı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Game Pass geldikten sonra oyun satamayacaklarını düşünüyorlar. Ama diğer taraftan da işte God of War bilgisayar tarafına çıktı. İnanılmaz fazla sattı ve onlar da farkında ki farklı farklı platformlara oyun çıkarmak Ve daha açık bir yapıya sahip olmak onlara daha fazla para kazandıracağının farkındalar. Ama playstation tarafı da önümüzdeki aylarda aynı Game Pass gibi bir sistem duyuracak. Şu anda daha gizli, herhangi bir bilgi yok. Duyuracak, ona bir rakip çıkaracaktır. Ama Sony nereden baksanız Microsoft kadar büyük bir firma değil arkadaşlar. Çünkü 150 milyar dolar büyüklüğünde bir firma. Dolayısıyla onunla zaten rekabet edeceğini düşünmüyorum. Farklı alanda olduklarını da düşünüyorum. Çünkü Microsoft geleceği yazılımda ve servislerde görüyor. Daha önceden de hep söylemiştim zaten Game Pass'i size açıklarken. Müzik tarafında Spotify neyse, işte diziler tarafında Amazon Prime, Netflix, işte Türkiye'den örnek <laughs> vermek gerekirse Blue TV vesaire neyse, oyun tarafında da arkadaşlar Game Pass o. Yani gelecekte zaten ben oyun konsolları tarafında da playstation ve Xbox üzerinde konuşmak gerekirse bir nesil daha yeni oyun konsollarının çıkacağını ve ardından donanım olarak herhangi bir şey görmeyeceğimizi düşünüyorum. Çünkü bulut servisleri yaygınlaşmaya başladı ve internet dünya genelinde hızlanmaya başladığı için artık belli bir sunucu üzerindeki oyunları biz donanım olmadan televizyonumuz veya monitörümüz, belki de telefonumuz üzerinde oynamaya başlayacağız. Yani gelecekte sadece servisler olacak. Dolayısıyla ne kadar para verirsek o kadar oynayabileceğiz. Herhangi bir şeye sahip olmayacağız. Sadece kiralayacağız gibi duruyor. Açıkçası bu pek hoşuma gitmiyor ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde olacak. Umuyorum tekelleşme olmaz. Rekabet her zaman iyidir. Zaten Microsoft'un bu şekilde satın almalara devam etmesi halinde oyun tarafında bir tekelleşme görebiliriz. Bu tehlikeyi şimdiden söylemek mümkün ama olacağını da pek zannetmiyorum. Çünkü rekabet her zaman bir şekilde olur. Bilgisayar tarafında Steam en basitinden şu an çok çok güçlü bir rakip. Zaten Microsoft'un bu hamleleri Sony tarafına değil de Çin'in devi Tencent tarafına yapılıyor gibi görüyorum arkadaşlar. Diğer taraftan gelecek ne getirir? Dediğim gibi bir nesil daha var ama Microsoft tarafı donanımdan çok çabuk çekilecek gibi geliyor bana. 2 senedir, 3 senedir, 4 senedir bilemiyorum artık ne kadar hızlı teknolojiler gelişecek. Dolayısıyla sadece servis satan, işte Windows gibi Game Pass'i de olabilecek her platformda satmaya çalışan bir şirket olacaktır. Burada kesinlikle bir playstation Xbox kavgasından söz etmiyoruz bence. Aksine donanım, yazılım, yani donanım servis tarafında bir mücadeleden söz etmek mümkün. O da zaten farklı şeyler yani. Arkadaşlar umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Benim görüşlerim bu şekilde. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorum olarak yazın. Bu arada arkada oynayan oyun Deathloop arkadaşlar. Bayağı beğendim. Onun hakkında birkaç bir şey söylemek gerekirse o da Arkane Studio'nun yaptığı bir oyun. Bethesda'nın dağıttığı bir oyun. Ben beğendim. Eğer İngilizceniz iyiyse Detayları merak ediyorsanız, okumayı, araştırmayı seviyorsanız mutlaka oynamanız gereken bir oyun diye düşünüyorum. Güzel bir oyun. Eylül ayında çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Onu da arkadan size göstermiş oldum. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Şu anda ekranda iki farklı video var. Herhangi birini tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz. Takipte kalın. Hoşça kalın.